Nörolojik rehabilitasyon, periferik ve santral sinir sisteminin hasarlandığı durumlarda meydana gelir. Edinsel de olabilir, yani sonradan da gelişebilir, kalıtsal da olabilir, doğuştan da gerçekleşebilir. Edinsel olan nörolojik rehabilitasyonda hasta o uzvunu ve hareketini bir anda kaybettiği için aynı zamanda psikolojik olarak da desteklememiz gerekir. Bu rehabilitasyon programında fizik tedavi doktoru, fizyoterapist, hasta ve hasta yakını bir ekip içerisinde çalışmalıdır. Bu hastalıklar arasında felç rehabilitasyonu yani inme rehabilitasyonu, Parkinson, M S, A L S, C P ve kafa travması, omurilik yaralanması yer almaktadır. Bu tarz hastalarda tedavi uzun süreli olacağı için hastaları tedavi merkezine iyi bir şekilde alabilmek için burada bir aile ortamı yaratılmaktadır. Hastalarımızın eğlenerek ve sabırlı bir şekilde tedaviye devam etmesi bizim açımızdan en önemlidir. Buradaki en önemli unsur da hastaların bu travma ya da olaydan hemen sonra nörolojik doktorun bize yönlendirmesinden hemen sonrasında erken tedavidir. Erken tedavinin önemi kaybedilen sinirsel hasarın yeniden kendine gelmesidir. Nörolojik rehabilitasyonda diğer yardımcı tedavilerle birlikte ilerlenmelidir. Bunun için de havuz tedavisi, lokomat yani yürüme cihazı tedavisi, ergoterapi yani el ve kol robotu ve normal rehabilitasyon programı yer almaktadır. Normal rehabilitasyon programında yatak içi egzersizler, kaybedilen hareketlerin geri getirilmesi, spastisite yani istemsiz kasılmanın azaltılması ve yürüyüş denge eğitimi yer almaktadır. İstemsiz kasılmanın tamamen yok edilmesi ilk etapta bizim istediğimiz bir şey değildir. Bu ilk etapta bizim yürümemize yardımcı olacak bir unsurdur.